Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Soğuk bir kış gecesi. Buster neyin peşinde? Vay canına, bir havai fişek çizimi. Buster çok heyecanlı çünkü bu gece gerçek bir havai fişek gösterisine gidecek. Ama bekleyin, bir şeyi unuttu. Güzel bir sıcak şapka. İşte şimdi gidip havai fişekleri izleme zamanı. Aa, bu da ne? Havai fişekler yüksek ses çıkarır. Eyvah, Buster'ı korkuttular. Yüksek seslerden hoşlanmaz. Aa, zavallı Buster titriyor. Anne ne yapıyor? Oo, Buster'ın oyuncak arabası yüksek ses çıkarıyor ama korkutucu değil. Bu yüksek ses de ne? Futbol düdüğü olan büyük baba. Buster futbolu sever. O yüksek sese de aldırmaz. Bu yüksek ses de ne? Aa, patlamış mısır patlıyor. Buster patlamış mısırı sever. Bu gürültüyü aldırmaz. Vay, havai fişekler çok güzel. Belki de yüksek sesler o kadar da kötü değildir. Buster bir kez daha deneyecek. Wow, şu rengarenk havai fişeklere bakın.
Merhaba Buster. Köpek balığı posterin gerçekten harika görünüyor. Oo, Buster çok yorgun görünüyor. Acaba nasıl bir rüya görecek? Bu da ne? Yüzgeçler, mercan. Vay canına Buster, sanırım deniz altındasın. Bakın Buster nasıl yüzüyor. Okyanus onun yeni oyun parkı. Ne güzel değil mi? Kim tutar seni Buster? Gökyüzüne doğru sıçra. Ne kadar eğlenceli. Bir dakika, bu da ne? Kocaman bir balık. Çabuk ol Buster, saklan. Aa, bakın hiç de büyük değil, minicikmiş. Sorun yok Buster, endişelenecek bir şey yok. Peki ama bu ne? Köpek balığı Şem bu.
Şu keskin dişlere baksanıza. Saklan Buster, çabuk ol. <gasps> Olamaz. Buster küçük balığın gittiği yönü değiştirdi. Balıkçık şimdi de köpek balığına doğru yüzüyor. Anlaşılan köpek balığı Şem arkadaş edinmeyi çok istiyor ama galiba herkes ondan çok korkuyor. Çabuk ol küçük balık, Buster'ın yanına saklan. Bir dakika, köpek balığı buna çok üzüldü. Çok üzüldü. Biliyor musun Buster? Bence köpek balığı çok yalnız ve sadece arkadaş olmak istiyordu. Çünkü hiç arkadaşı yok. Çok doğru Buster. Gidip ona bir merhaba de. Gördün mü? Sadece biriyle oyun oynamak istiyor. Buster ve Şem birlikte çok eğleniyorlar. Okyanus yakalamacı oynamak ve yeni arkadaşlar edinmek için harika bir yer. Şunların haline bakın. Oo, Buster uyanıyor. Sadece bir rüyaydı. Artık yüzgeçlerin yok Buster. Sen yine bir otobüssün. Ne harika bir denizaltı macerasıydı. Merhaba Buster. Merhaba küçük Robin. Çok doğru Buster. Tren raylarından karşıya geçmeden önce iki tarafa da bakmalısın. Oh, kıl payı kurtardın. Tren Suki nereye gittiğine bakmıyor muydu acaba? Polis arabası Otis bu. Ters giden bir şeyler olmalı. Acele et Buster, belki yardım edebilirsin. Olamaz. Suki çalışırken uyuyakalmış. Biri onu durdurmazsa kim bilir neler olur. Peki ne yapacağız? Bir dakika. Sanırım Buster'ın bir fikri var. Bir ip. İyi düşündün Buster. Bu ipi Suki'yi yavaşlatmak için kullanabilirsin. İyi yakaladın Robin. İşte bu. Çekin. Yapabilirsiniz. Olamaz. İp koptu. Suki hala kontrolden çıkmış durumda. Sanırım şimdi daha hızlı gidiyor. Ona yetişmek zorundasınız. Çabuk olun. Buster orada ne gördü? Olamaz. Bu Digger. Suki direkt onun üzerine doğru gidiyor ve Digger bunun farkında bile değil. Bir ay daha ve o da bir tepeye doğru çıkıyor. Dikkat et Buster. Ah, ramak kalmıştı. İyi kurtardın Buster. Suki'nin tepeye çıkması için rayları değiştirmen gerek Buster. Elini çabuk tut. Yapabilirsin. Çok yaklaştın. Evet, tam zamanında. Aferin sana Buster. Rayların yönünü değiştirdin. Suki sarp bir tepeye doğru yol alıyor. Bu onu yavaşlatacaktır.
İşte sonunda güvenli bir şekilde durdu. Sanırım Suki uyanıyor. Neyse ki hiç kimse zarar görmedi. Çok iyiydin Buster. Otis'e yardım ettin ve gününü kurtardın. Merhaba Buster. Oradaki poster de ne? Hmm, bir itfaiye kamyonu mu? Heyecan verici görünüyor, öyle değil mi? Bakın, bu itfaiye kamyonu Ashley. Sanırım Buster itfaiye örgütüne katılmak istiyor. Hadi Buster, ilk iş günün için hazırlanmanın tam zamanı. Birkaç küçük değişiklik yapılacak ve... Vay canına, şuraya bak. Buster gerçekten bir itfaiye kamyonu. Bir merdiven, siren ve bir su hortumu var. Uh-oh, yangın alarmı. Bir yerde yangın çıkmış. Ashley'nin gidip yangını söndürmesi gerek. Sen burada kal Buster. Hey, bu kamyon Tony. Su birikintisine dikkat et. Olamaz. Düşen koli yangın çıkardı. Hem de itfaiye istasyonunda. Şimdi ne yapacağız? Çabuk ol itfaiye kamyonu Buster. Hemen şu yangını söndür. Uh-oh, yangın çatıya yayıldı. Su püskürtmeye devam et Buster. Yaşasın! Robin yardıma geldi. Ashley de döndü. Birlikte çalışırsanız söndürebilirsiniz. İki itfaiye kamyonu çok daha iyidir. Oh, sonunda yangın söndürüldü. Çok iyiydi Buster ve Ashley. Bakın, yine o poster. Şimdi posterde Buster'ın resmi var. Oo, sen gerçekten bir kahramansın Buster.
Bakın işte izci. Ve işte Buster. Bence kovalamacı oynuyorlar. Buster ne gördü? Ah, vay canına, bu bir labirent. İzci içine girince... Hadi Buster, onu bulmaya çalış. İzcinin hangi yöne gittiğini merak ediyorum. İşte orada. Gidiyorlar, labirentte dolaşıyorlar. Buster şimdi hangi yöne gitmeli? Bu taraftan. Aa, bakın sarı bir çiçek ne kadar hoş.
Birkaç dönüş daha ve şimdi hangi yöne? Bu taraftan. Bir dakika. Yine o çiçek. Buster daire çiziyor. Belki geri dönerse çıkış yolunu bulabilir. İşte izci. O da yolunu kaybetmiş gibi. Wow! Buster ve izci birbirlerini buldular. Çok şükür ama şimdi çıkış yolunu bulmalılar. İzci Buster'ın tepesinde dengesini buluyor. Belki bir çıkış yolu görebilir. İşte orada. Aferin izci. Çıkışa doğru hızla gidiyorlar. Ama ne taraftan gitmeliler? Ah vah vah. Bakın, tekerlek izleri. Onları takip ederek çıkışı bulabilirler. İyi düşündün Buster. Yine o çiçek. Biraz daha ilerisi ve yaşasın. Başardılar. Güzel bir takım çalışması çocuklar. Bakın bu spor arabası Rita. Labirentin içine giriyor. Pekala, sanırım Buster ve İzci onun çıkış yolunu bulmasına yardım etmeliler.
Bakın bu Buster. En sevdiğimiz sarı otobüs. Bir dakika, her zaman olduğu gibi parlak ve sarı görünmüyorsun. Ah Buster, sanırım yeni bir boyaya ihtiyacın var. Biraz dağınık görünüyorsun. Harika bir fikir Buster. Boya dükkanına gitmek yapılacak en akıllıca iş. Ne kadar mutlu görünen bir müşteri. Buster yeniden sarıya boyanmak ve yenilenmek için sabırsızlanıyor. Çok iyi ve yepyeni görünecek. Vay canına, bu da ne? Bu seni yerinden zıplattı değil mi? Olamaz. Buster boya tenekelerini karıştırdı. Fark ettiğini sanmıyorum. Acaba doğru renge boyanacak mı? İşte başlıyor Buster. Yepyeni ve güzel bir sarı olamaz. Bu sarı değil. Buster kırmızıya boyandı ve farkına vardığını hiç sanmam. Kendine bir baksana Buster. Kırmızı otobüs oldun. Hemen boya dükkanına geri dön. Olamaz. Bütün boya tenekelerini devirdin. Hangi renk olduğunu nasıl anlayacaksın? İşte başlıyor. Aa hayır. Bu da doğru renk olmadı. Buster şimdi de mavi oldu. Jessie buna çok şaşırdı. Evet, çünkü şimdi de mavi oldun Buster. Belki bu sefer sarı olarak çıkarsın. Hmm, yine sarı değil. Buster şimdi de yeşil oldu. Tony'nin şaşkınlığını gördünüz değil mi? Dördüncü uğurlu gelirmiş. Gözlerini kapat ve sarı olmasını dile Buster. Olamaz. Jessie ve Scout galiba seni yine tanıyamadılar Buster. Buster şimdi de pembeye boyandı. Bekle Buster. Bunun çözüm olacağını pek sanmam. <laughs> Buster şimdi de gökkuşağı renklerine boyandı. Robbie'nin bunu onayladığından emin değilim.
Acaba hangi tenekeyi seçmeli? Bunlardan birinin sarı olması lazım. Gerçeği görme anı. Wow, işte oldu. Hepimizin bildiği otobüs Buster işte bu. Pırıl pırıl ve yepyeni sarı renkli dostumuz. Bu oldukça renkli bir maceraydı Buster. O ne kadar güzel bir çiçek. Pırıl pırıl güneşli bir gün. Buster bugün çok mutlu. Şuraya bakın. Kıpkırmızı sulu bir elma. Acele etsen iyi olur, yoksa okula geç kalacaksın Buster. Ders çoktan başladı, çabuk ol. Oh hayır. Öğretmen derse geç kalmandan pek memnun görünmüyor Buster. Şimdi dikkatini derse versen iyi olur. Anlaşılan bugün trafik konileri arasında yol almanız gerekecek. Bak Robin geliyor. Dersle ilgilen Buster, dikkatini dağıtma. Olamaz. Öğretmen bundan hiç hoşlanmadı. Şimdi trafik konileri arasında yol alma vakti. Önce turuncu otobüs gidiyor. Yavaş ve istikrarlı, işte bu. Öğretmen bunu beğendi. Şimdi sıra sende Buster. Bol şans. Oo, yavaş ol Buster. Konilerin hepsini deviriyorsun. Konilerin içinde kalmaya çalış. Olamaz. Senden istenen bu değildi Buster. Çok hızlı gitmemeyi öğrenmen gerek. Öğretmen büyük hayal kırıklığına uğradı. Okulun dağılıyor. Herkesin eve gitme vakti geldi. Sanırım Buster derste söylenenleri yapmadığı için üzgün. Belki dönüp öğretmeninden özür dilese iyi olur. Öğretmen çok yorgun görünüyor. Bu onun için de yorucu bir gündü. Sanırım biraz neşelenmek ona iyi gelir. Ne yapabilirsin? Elma! İyi düşündün Buster. Gerçekten çok naziksin. Öğretmenin neşesini yerine getirdin. Hadi Buster, bu sefer yapabilirsin. Yavaş ve istikrarlı. İşte bu. Konsantrasyonunu sağlıyor ve çok iyi gidiyorsun Buster. Başardın. Çok iyi Buster. Aa, Buster'ın garajında şekerleme zamanı. İyi uykular Buster. Peki bu kim? Bu bir robot otobüs. Olamaz. Buraya kötülük yapmaya gelmiş. Bakın Buster'ın kılığına girdi. Aa, merhaba Scout. Scout futbol maçı için antrenman yaparak becerilerini geliştiriyor. İşte robot otobüs geliyor. Galiba Scout onun robot otobüs değil Buster olduğunu sanıyor. Olamaz. Robot otobüs Scout'un futbol topunu patlattı. Ne kadar kötü bir şey. Zavallı Scout çok üzüldü.
Bu Cip Jesse. Yeşil ışığın yanmasını bekliyor. İşte yandı. Oh! Kıl payı kurtardı. Robot otobüs yine kargaşa yaratma peşinde. Olamaz. Jesse onun gerçekten Buster olduğunu sanıyor. Ah küçük Robin, dikkatli ol. Robot otobüs pek arkadaş canlısı değil. Aa, zavallı Robin. Kötü kalpli robot otobüs. Merhaba Digger. Digger oyun bloklarıyla oynayarak eğleniyor. Olamaz. Robot otobüs oyununu bozmaya geldi. Digger'ın yaptığı piramidi yıktı. Robot otobüs kaos yaratıyor. İşte gerçek otobüs Buster. Öğle uykusundan uyandı. Olamaz. Herkes sana çok öfkeli Buster. Robot otobüsün sen olduğunu sanıyorlar. Onca kötü şeyi senin yapmadığını nasıl kanıtlayabilirsin? Robot otobüs daha fazla kargaşa yaratmak için yine geldi. Çabuk ol Digger. Üst tarafında bir düğme var. Bakın kötülük yapmaya ayarlanmış. Onu iyiliğe ayarla Digger. Çok iyi Digger. Bu işe yarayacak gibi görünüyor. Robot otobüs yine normale dönmüş gibi görünüyor.
Oh?
Çok iyiydiniz arkadaşlar. Kıl payı kurtardınız. Robot otobüs şehrin tamamında kargaşa yaratabilirdi. Hoşça kalın. Oh, vay canına. Buster bir roket olmuş ve şimdi uzaya gidiyor. Beş, dört, üç, iki, bir ve fırlat. Buster nasıl gidiyor bakın. Harika. Başardın Buster. Şu an uzaydasın. Burası ne güzel bir yer. Sanırım Buster uzayı biraz keşfetmek istiyor.
Oh.
Şuna bakın. Bir kırmızı gezegen. Daha yakından bakmak için oraya gidelim. Merhaba küçük uzay dostumuz. Eminim bu uzaylı daha önce hiç otobüs görmemiştir. Şimdi nereye gidiyorsun Buster? Oo, bu bir sarı gezegen. Etrafındaki devasa halkayla çok güzel görünüyor. Şuna bakın. Buster halkanın etrafında bir tur atacak. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyorsun. Wow! Çok eğlenceliydi. Buster şimdi ne görüyor? Bu bir mor gezegen. Kocaman değil mi? Oo, Buster gezegenin etrafında dört dönüyor. Yuvarlak mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen.
Ama bir dakika. Olamaz. Bir mavi gezegen. Buster çok hızlı gidiyor. Sanırım gezegene çarpacak. Oh, çok şükür. Sadece bir rüyaymış. Bir şeyin yok Buster. Bak, Scout teleskopunu kullanarak gece gökyüzüne bakıyor. Sen de bak Buster. İşte mor gezegen, sarı gezegen ve kırmızı gezegen. Merhaba küçük uzaylı dostumuz.
Buster'ın evinde güneşli bir gün. Ve Buster ve Büyük Baba birlikte oynayarak harika vakit geçiriyorlar. Aa. Anne otobüs işe gitti. Buster ve Büyük Baba birlikte yemek yapabilecekler mi? Vay canına, gerçek yemek pişirmek. Buster çok heyecanlı. Hadi pişirelim. Dede ocağı açıyor. Hmm, ama sonra ne geliyor? Buster'ın bir fikri var. Çikolata sosu. Hmm, Büyük baba bunun akşam yemeği için pek uygun olduğunu düşünmüyor. Tarife bir göz atalım. Bütün malzemeleri bir araya topladılar. Buster kaseye biraz un ekleyerek başlıyor. Vay canına, sakin ol Buster. Vay canına, un her yere gitti. Büyük baba ve Buster un içinde. Buster karışıma son rötuşları ekliyor. Dikkat, karışım her yere gitmez. Aferin Buster. Ups, büyük baba, domates sosu yere sıçradı. Ve ocakta neler oluyor? Tencere köpürüyor. O bakın, gözlüğü buğulandı ve şimdi nereye gittiğini göremiyor. Dikkat et dede. Eyvah, bu pek iyi gitmiyor. Büyük baba ve Buster ortalığı temizliyor. Ama anne otobüs işten eve geliyor. Aa, hala yemek yapmamışlar. Ne yapacaklar? Büyük baba dondurucudan biraz balık alıyor. Hmm, aha, bu Buster'a bir fikir verir. Çikolata sosu zamanı. Anne otobüs işlerini bitirmek üzereyken Buster ve büyük babanın akşam yemeği için ne yaptığını merak ediyor. Ne pişirdiklerini merak ediyorum. Balık köftesi, yeşil fasulye ve çikolata sosu.
Oh.
Aa, emin misin Buster? Tadına bakıyor. Hmm, lezzetli. Anne de deniyor. Ve şaşırtıcı derecede lezzetli. Aferin Buster.